Size Kore'nin bir kraliyet yemeği olan gujeolpan'ı yapacağım. Evet. Gujeolpan, Kore'nin saray mutfağındaki yemeklerinden bir tanesi ve aynı zamanda önemli bir yere sahip. Çünkü içinde bulunan farklı çeşitli sebzeler ve etiyle birlikte tam olarak krallara layık bir görsel şölen ve lezzet sunuyor. O yüzden de öncelikle de etimi doğrayarak başlayacağım. Tüm malzemelerimizi ve etimi de jülyen doğrayarak başlıyorum. Etiniz az yağlı olursa daha iyi olur. İnce ve uzun jülyen şekillerde doğruyorum. İnce ince doğradığımız etlerimizi kaba alıyoruz. Ardından üstüne susam yağımızdan ekliyoruz. Sonra soya sosumuz. Sonra yeşil soğanın beyaz kısımlarını doğradığımız yeşil soğanın beyaz kısımlarını da etin içine atıyorum. Son olarak sarımsaklarımız. Şimdi bir yemek kaşığı daha, birazcık daha şeker. Aslında şeker yerine bal da kullanılabilir. Ve hepsini karıştırıyoruz. Burada yıkanmış sebzelerimiz var. Aslında bu 9 demek. Gujeolpan'ın 9 bölümünden. 8 tane sebze, et ve mantar olmak üzere 8 bölüm. 9. da ortasındaki krep gibi olan yuvarlak kreplerle birlikte 9. bölüm oluyor. Burada sebzelerimizi yine jülyen şeklinde doğrayacağız.
Şimdi sebzelerimizi doğradık gitgide. Her renkten olabildiğince farklı renklere doğramaya çalışacağız. En sonunda mantarımızı doğrayıp bitireceğiz. Hepsini yine aynı şekilde jülyen jülyen doğruyoruz. Buradaki gibi. Evet. Evet, sebzelerimizi ve mantarlarımızı doğradık. Burada hepsi ince ince doğrandı. Şimdi bunları pişireceğiz. Özellikle mantarı birazcık tatlandıracağız. Susam yağı ve soya sosuyla birlikte tatlandıracağız. Ardından bunları birazcık soteleyip ve karabiberimizi hazırlayıp pişireceğiz. Sebzelerimizi soteleyeceğiz. Wok tavamıza birazcık sıvı yağ koydum. Yağ ısındıktan sonra hepsini soteleyeceğiz tek tek. Burada dikkat etmemiz gereken açık renkten koyu renge doğru gitmek. Çünkü renkleri birbirine bulaşmasın diye. Ondan kaynaklı ben ilk kabaklarımla başlıyorum.
En son etimizi pişiriyoruz. Tüm suyunu çekip verip sonuna kadar pişireceğiz. Gujeolpan'ımızın krepinin hamuru hazır. O da böyle bir ne çok katı ne çok cıvık bir kıvam var. Tavamızı ısıtıyoruz. Az bir şey yağ koydum. Ama böyle ne yağ ne yağ olsun fazla yağını peçeteyle alıyorum. Tava ısındıktan sonra bir kaşık koyup yayıp pişireceğiz. Kreplerimizi pişirdik, böyle ince unsuz tuzdan oluşan. Aslında gujeolpan 9 bölümden oluşan bir tabakta yapılıyor. Ortasında krepleri konacak bir yer ve etrafında sebze ve etlerin konulduğu bir yer olarak. Ancak benim elimde olmadığı için ben normal düz tabakta size şimdi sunumunu yapacağım. Öncelikle kreplerimi ortasına diziyorum. Ardından sebzelerimi dizeceğim. Aynı renklerin genelde yeşil yeşilin karşılıklı gelecek şekilde diziyorum.
Şimdi gujeolpanımız hazır. Afiyetle yiyebiliriz.